Şimdi ben buraya bir tane çikolata sakladım. Buraya da bir tane çikolata sakladım. Bakalım Çınar'la defne bulabilecek mi? Hadi bakalım Çınar, defne hadi gelin.
Geliyor.
Sakladım.
Ne diyor?
Bilmem. Siz bulacaksınız. Defne hadi sen de gel. Sen de bul çikolatayı. Hadi kızım.
Sıcak mı?
Ilık, soğuk. Soğuk, soğuk, soğuk.
Ana burada.
Ilık, sıcak, sıcak, çok sıcak. Aa, <laughs> bir tanesini buldum. Onu bana ver. Ha, şimdi diğerini buluyoruz.
Böyle.
Bir tanesini bulduk.
Ana.
Diğerini bulalım. Sıcak, sıcak. Çok sıcak. Aa, diğerini de bulduk.
Böyle bulalım.
<laughs> Evet. Şimdi diğer çikolatamızı da bulduk.
Bir tane daha var.
Bu kadar bitti. Başka yok. Şimdi ne yapalım?
Aa, kazandım.
Saklambaç oynayalım. Tamam mı?
Evet.
Saklambaç oynayacağız.
Tablanın önüne koyalım.
Bence kim ebe taş kağıt makas oynayalım.
Hayır.
Taş kağıt makasla. Hayır defne gel, taş kağıt makas yapacağız. Ondan sonra karar vereceğiz.
Taş.
Gel. defne.
Hangisini seçiyorsun? Oh.
E, oyunun sonunda da çikolata yiyeceğiz. Tamam mı?
Hadi.
Hadi taş kağıt makas yapacağız. Bakalım kim ebe olacak.
Makas.
Taş, kağıt, makas.
Makas. Hadi.
Hayır hayır sen sonradan hile yap. Bir daha bir daha hile yaptın hadi.
Anne ben.
Aynı anda yapacağız, tamam mı? Hayır bir dakika defne. Hadi başlıyoruz. Sen de elini koy.
Çaş.
defne.
Kape.
Taş, kağıt, makas. Olmadı. Bir daha. defne hadi. Hadi bir daha defne.
Olmadı ki. Çaş.
Taş, kağıt, makas.
Makas.
Aa, sen be, sen yendin.
Anne ben ne?
defne sen ebe ol. Hadi ebe ol.
Makas. Makas.
Hadi, hadi biz saklanalım, sen bizi bul.
Defe şu kadar.
Hadi.
Defe bu.
Sen bizi bul defne. Hadi sak, ev, say hadi say.
Defe beyazını yiyecek. Ben bunu yiyeceğim.
Tamam. Şimdi oyunu oynayalım ondan sonra. Tamam mı? Hadi saklambaç.
Defe hadi say.
defne say hadi.
Hadi sen say.
defne sayıyor şimdi. Hadi bakalım.
Bir, iki.
Git git git. Git git. Gel buraya gel gel gel. Gel gel gel. Kapıyı Gir gir.
Çok kolay. Saklandık.
Bizi bulabilecek mi? Bakalım bizi bulabilecek mi? Ya hemen de buldun ya. Koş koş koş. Ebe yapalım, ebe ebe ebe. Ay sen ben kaldım sanırım.
Sola, sola, sola.
Ay ama.
Ben kazandım.
Aa, evet ya.
Bir, bir, iki, bebe.
Eymen kazandı. Evet ben kaybettim. Şimdi ödülü kim kazandı?
Ben.
Eymen büyük olan, defne küçük olan.
Ödül büyük. Ben açacağım şimdi.
Harika.